Senin hani geçen Face'e şey atmışsın ya.
Ee,
Arabayla, arabayla ona diyor. Onu görmüş de.
benim ilan değil mi?
Sat.
Öyle.
Satmıyor. beş milyar ne?
Daha yok.
Vallahi ben fukarayım daha satamadım ya. Kim satmıyor benden?
Amına koyayım üç buçuğa ver alacağız.
Yok kardeş dörtten aşağı olmaz.
Yok dört yok dört yok. üç.
Bıçak bıçak bıçak.
O ne la?
Nerede o?
Sage. Sage shift'e bas.
Git ölürsün zaten beni.
Sage. Yakında gir adamın.
Solda geldi.
Ölüsüne sik.
Seç bas bas pompalı var. Tek yer tek.
Bir düşman kaldı.
Bas onları bas kardeşim bas.
Hak yiyen tek yer, bunu unutma.
Bas. Melih uçağın kaldırma uçağı. Uçağı kaldır uçağı.
Hoppala.
Maşallah maşallah.
Ben basana kadar adam sayta
Maşallah kardeşim Allah razı olsun.
Artık oyun
Mayın kuruldu.
Nah gibi kalır burada. <laughs> İslam'ın şartlarını, İslam'ın şartlarını say. İslam'ın şartlarını,
Av başladı.
İslam'ın şartlarını say. İslam'ın şartlarını say. On dört tane.
Ha gelme bu yanına, bu yanına gelme.
on dört santim sen.
Bu yanına gelme gelme.
Geliyorum.
Ha gelme amına koy.
Sakin öldü adam sakin.
La sikeceğim körüne bak.
Gel gel. <laughs> Nerede nerede?
Oğlum o adam hoca adam sövme vallahi şarkılar kalır bak.
Nerede nerede nerede? Bir attım.
Lan!
Pompalamaz.
Alıyor alıyor.
Sage'in babası açmış izliyor. Ne olacak?
Solda solda.
Düşman silindi.
Adamların hepsi kör.
Sadece can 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 heal heal.
Bana ver bana.
C T lan C T kafanı tutmayayım ha. La bassana oğlum.
Bekle ben hasar deyip geleceğim.
La bas. Allah belanı ya.
Sage. Sage bak. Ayıp ediyor.
Yedim yedim.
Spike'ımız düştü. Spike B'de düştü.
Aa iki tane oldu lan. Oğlum Raze mal ultisi var.
Çok net.
Sage.
Saiç kardeş.
Bir adam.
Ölülere yaklaşmayacaksın.
Bak. Bunun ölüsünü de bunun ölüsünü de siksen sevap.
Ne diyor sakızıncı mağda?
Ayakta kalan son oyun.
Ananı sikeyim.
Neden kardeşim o melek mi ya? Tövbe tövbe.
Meleği niye oğlum? Ne ne diyorsun sen?
Şey vardı. <laughs> Bakma bakma pus gösterme. At bıçağını.
Allah'ım adam nasıl bir malsa gayrı.
Ya kardeşim baltayı fır... Subhanallah.
Keşke pompalıyı bana at, pompalıyı bana at.
Üç kere hacca gittim geldim. Aa Jet'e sor.
Pompalıyı bana at, pompalıyı bana at, pompalıyı bana at. Bak sana ne vereceğim, pompalıyı atarsan ne vereceğim biliyor musun? Bak gördün mü bak ejderha. Ee, şimdi sikini ya.
Bana mı diyorsun kardeşim ya? Ben ne vereyim sana? Ejderhayımı mı vereyim?
Dolduruyorum.
Anlamadım ki.
Dolduruyorum. Dengimiz değiller.
Ne lan? Ha, hayır.
Ya atsaydın ejderha verecektim.
Dolduruyorum.
Güzel duruyor lan. Adamların hepsi kör.
B'de düşman görüldü. İyi savaştın. Dolduruyorum.
Kör attım, hepsi kör.
Bariyer kuruldu.
Ya bir zahmet artık öğren yani. Şey kur kardeşim. O şey kur. Ne mayını kur. Anlatsana ya. Kafirleri öldürelim. Allah yar ve yardımcımız olsun inşallah.
Mesela Sage. Dinin ne birader senin?
Dolduruyorum.
Seks.
Ha, duyuyorsun değil mi? Bunun gibi insanlar işte başımıza bela.
Şey, Brimstone. Ne Brimstone'u ya?
Seks.
Bridge.
Bunları kesmen lazım.
Brimstone nerede? O ibneyi bulun bana.
Su koyuvermeyin ha.
Bridge şu mikrofonu götünden bir çıkart da öyle konuşak.
Ben ee, neden götümden çıkarayım ki, mis gibi kokuyor diye düşündüm.
Dikkat dikkat.
Hepsi kör. <laughs> Bize bak reisi. Maç kör.
Sage ne oldu lan he? Putperest pezevenk.
Bir de kör attım.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Neyse.
Ya oğlum adam kaçma fake atıyor.
Allah'ıma şükürler olsun.
Nasıl bir mal anlamıyorum.
Allah'ıma çok şükürler olsun. Allah Allah Allah. Tövbe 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 tövbe. Haram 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 haram. Haram.
Sen git önce bir sünnet ol ipne. Putperest.
Haram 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 haram.
Ben de sokakta anneni görüyorum. Ne yapayım? Keseyim mi?
Haram haram haram.
Kesmeyeyim mi?
Ya ben günlük evde görüyorum oğlum, benim odada.
Arkadaşlar çok haram çok haram.
Ben ne yapayım o zaman?
Çok haram ya, çok haram.
Ya putperest haram olmaz, sen rahat ol.
Ben kör atayım mı?
At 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 at.
Attım, hepsi kör.
Adam. Üf.
Bir tane daha kör attım. <laughs> Neredeyim ben ya? Ooo, ejderha. Allah'ıma şükürler olsun. Ayağımın
Bir düşman kaldı.
çayı yerleştiriyorum mayını. Mayın yuvada. Ben çıkarım. Selamünaleyküm kardeş, nasılsın?
Hayda yetmiş sekiz.
Ya at diyorum sana, niye atmıyorsun?
Duymadım ki ya. Atayım mı?
Dostlarımı yok edemezsiniz.
One tap. Şık şık şık.
Bizi çekildi.
Ama olmadı ya.
Spike B'de düştü.
Ben sakin ol.
Sen Mercedes'i ne yaptın oğlum?
Ben mi?
He, face atmıştın geçen. Satıldı mı?
Marketplace diye bir yer var. Oraya koydum geçen. Duruyor.
Ya sen çok istiyorsun ya.
Dikkat dikkat.
Yok kadar dörtten aşağı veremem. Kör attım.
Pompalı. Kirjo.
Kör attım. Kör atayım mı?
Sakin.
Atıyorum. Attım.
Eyvallah canımın içisin ya.
Rica ederim kardeşim benim. Sen yeter ki iste. C'de atayım, attım.
Atlatıyorsun reis.
Düşman var.
Bismillah bismillah tövbe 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 Allah'ım yardım et Allah'ım.
Sakin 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 sakin.
Allah'ım yardım et ya Rabbim. Rahim Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ya Allah'ım yardım et Allah'ım.
Ya oğlum takıma gelmiş.
Ben bunu anamızı gitmez miyim abi?
Bir dakika. Takıma gelmiş. Bir tane Sage, bir tane de Killjoy.
Bu işler bizden sorulur.
Sabahtan beri sevişiyor.
Herkes akıllı olsun.
Evet.
Bu takımdan nasıl bir bereket bekliyorsun? Tabii ki de yenileceğiz.
<laughs> Gerizekalı işler ya.
Oo, beyler olmaz böyle ama.
Ya mübarek aylardayız, yaptıklarına bak.
Bak Ramazan ayına gireceğiz ya. Oruç bozulur ya. Lağımda lağımda.
Taraf değiştirmeden önce
Kardeşim. Kardeşim üzme kendini, tamam mı? Ben sana Mercedes de veririm. Üzme yeter ki kendini üzme.
Üç buçuk, üç buçuk.
Dört dört.
Abi üzme can, hala dört diyor. Fakırız biz, fakir.
Kardeşim neden dört istiyorsun anlamıyorum ki ya.
Biz çalalım, onlar oynasın.
İste işte dördü vereyim. Haberiniz olsun.
Spike bende.
Aman sakin ol kardeşim benim.
Yolda.
Sakin ol. <laughs> Kıyamet
Üç buçuk.
Ayakta kalan son.
Son ellere doğru travesti olacağım.
Ya hemen ölüyorsunuz, olmaz böyle.
Kardeşim Allah'a şükret. Yoksa ölersin. Vallahi ölersin. Dur ben. Elhamdülillah ya Rabbim. Sen bizim Rice kardeşimize yardım et. Tamam oyun sende.
Bir düşman kaldı.
Bak ben dedim. O da oradan gelir bak görürsün.
Allah sana yol gösterir, merak etme.
Bomba dostum yolda.
Sağda.
Tabanca.
İşte ben dedim.
Biz balya çocuğuyuz.
Allah kardeşimize yol gösterdi.
Ya sen var beton yetmez sana adamsın diye.
Taraf değiştiriliyor.
Sen adamsın güzel kardeşim benim, sen adamsın.
Sayende, sayende oynuyoruz oyunu.
Vallahi sen sağ ol kardeşim benim. Allah yanı, Allah sayesinde kazanıyoruz.
Bak bu Sage, Sage'le Killjoy niye oynayamıyor? Çünkü bu insanlar, bunun insanlar Allah dostu değil.
Cenabetler. Allah korkusu yok onlarda. Ben bak ben sekiz rekat namaz bile kıldım. <laughs> Burada.
Değil mi? Ölürüm ben.
Lan. Duyuyor musun? Bak.
Ayakta kalan son oyun.
Ya al işte ya. Buna Killjoy nasıl bir insansın ya?
Kanka böyle bir şey olamaz.